Beni sevmedi. Bu mühim değil. Kimseye kendini zorla sevdiremezsin. İnsanlar şanslı olanlar ve şanssız olanlar diye ikiye ayrılır. Kendini şanssızlardan sayar, yaşamaya devam edersin. Beni sevmedi. Bu önemli değil. Zaten beni kimler sevmedi? Saymaya vaktim yok. İnsanlar mutlu olanlar ve mutsuz olanlar diye ikiye ayrılır. Kendini mutsuzların içine katar, devam edersin. Beni sevmedi. Bu tuhaf değil. Acısı derin, sorgusu uzun ama kabullenilebilir. İnsanlar aşık olanlar ve aşık olunanlar diye ikiye ayrılır. Kendini aşık olanların en aptalı ilan eder, devam edersin. Beni sevmedi. Beni seviyormuş gibi yaptı. Bu mühim. Bu önemli. Bu tuhaf. Bu kabullenilemez ve katlanılamaz. Bunun ağrısı dinmez. Bunun kırgınlığı unutulmaz. Sevilmiyor olmanın çaresizliğinden sağ çıkar da herkes. Sevildim sanmanın düşüşünden kurtulamaz.